Kore'de polis çocuk buluşması, güven ve umut mesajı. Çorlu'da Kore olarak bilinen Hıdırağa Mahallesi'nde kurulan geçici karakol merkezi, çocuklarla polis arasındaki bağı güçlendirmeyi amaçlayan anlamlı bir programa ev sahipliği yaptı. Güvenliğin artırılması ve toplumsal dayanışmanın güçlendirilmesi hedefiyle düzenlenen etkinlikte, çocuklar polislerle bir araya geldi.
Gelin, bak böyle beni takip edin. Bozmayın şurayı. Şimdi biz Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü olarak arkadaşlarımızla beraber özellikle uyuşturucu yasaklı maddelerle ilgili bir yeni konsept, yeni bir paradigma belirleyerek özellikle sorunun kaynağı olan yerlere birinci elden, en üst perdeden bizzat başında bulunarak müdahale etme kararı aldık. Arkadaşlarımızla beraber yaklaşık bir yıldır bu şehirde özellikle Kore Mahallesi diye bildiğimiz, yine aynı şekilde merkezde Aydoğdu diye bilinen, herkesin bildiği lokasyonlara yönelik çalışmaları kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz. Bu kapsamda her bir konuyla ilgili her alanda %150 civarında müdahale artışlarımız, hasılat derseniz hasılat artışlarımız, rahatsızlık duyduğumuz ne varsa bununla ilgili biz üzerimize düşenlerle ilgili her türlü en üst perdeden adeta arkadaşlarımızın tümünü seferber ederek bir mücadele başlattık. Türkiye'de belki birçok ilimizde bu kadar yoğun, narkotik birimlerinin dışında bu kadar yoğun bir şekilde sahada müdahale eden başka bir ilimiz yoktur. Bekçilerimiz, Yunuslarımız, karakol polislerimiz, güvenlik şubenin personeli, terörle mücadelenin personeli, her kimimiz varsa önüne geldiği, gördüğü her şeyi o işe, o malum reklamdaki gibi o bakar falan değil, biz bakarız edasıyla herkes bakıyor. Yani sokakta gördüğünüz bütün polis yasaklı maddeyle, uyuşturucuyla, arzıyla mücadele konusunda görevli ve yetkili. Arkadaşlarımızı bu şekilde görevlendirdik. Bu bağlamda olağanüstü bir rakamlara vardık. İnşallah bu çocukları Bu uyuşturucu tacirlerinin, şeytanlarının elinden kurtaracağız. Paydaşlarımızla beraber, özellikle Milli Eğitim Camiası ile beraber, öncelikle bunların okullaşma oranlarını daha yukarıya taşımak, bunların eğitim imkanlarını kolaylaştırmak, onlara yardımcı olmak noktasında bir gayretlerimiz var. Kore Mahallesi, Hıdırağa Mahallesi diye bildiğimiz yerin hemen yanı başında, sıfır noktasında biz 24 saat burada geçici bir polis noktası kurup süreç içerisinde inşallah hemen bitişimizdeki arsada projesi her şey hazır. Oraya da bir polis merkezi inşa edeceğiz. O polis merkezi inşa ettiğimizde daha kurumsal, daha bütünlükçü bir yaklaşımla 24 saat 365 gün burada olacağız. Şu anda bu iş için tefrik edilmiş arkadaşlarımızla beraber buradayız. Özellikle mahalle içerisinde bize ihtiyaç duyan, kendini kötü hisseden, orada insanımızı kötü alışkanlıklara, satmaya, içmeye sevk eden, gark eden insanlara rahatsızlık duyan onlarca kişi var. Ben bunu biliyorum ve bu mahallede oturup da bu işe bulaşmış olanların %25 olduğunu biliyorum. Kore algısını temizleyeceğiz. Kore'yi bu Çorlu'nun bir huzur adası haline getireceğiz. İnşallah bunu milletimizle beraber, Çorlu halkıyla beraber, sivil toplum kuruluşlarıyla, resmi kurum ve kuruluşlarla beraber hep beraber yapacağız. Aslında burada bizim erişemediğimiz, bizim ulaşamadığımız şeytanların elinde zarar görmeye ve zararlı hale gelmeye, daha da büyümeye maruz kalan bir kitlemiz var. Bunu gördüm. Bunun etütlerini yaptık. Çocukları öncelikle bunların elinden kurtaracağız. Buraya başka mahallelerden gelip de adeta perşembe pazarı gibi burada malını satmaya çalışanlara mani olacağız. Onların epey bir önünü aldık. İnşallah sıfırlayacağız. Bu sizlerin de desteğiyle okullaşma oranlarını artırarak, mahalledeki dostlarımızı artırarak, insanımıza daha çok sosyal ve refah anlamında her türlü katkıyı sağlama noktasında paydaşlarımızla beraber hareket ederek inşallah burayı Çorlu'nun kalesi, Çorlu'yu da Tekirdağ'ın huzur adası haline getireceğiz. Gayretimiz budur.